Öldükten sonra dirilme. Yeni bir ba's ü ba'de'l-mevt Cenâb-ı Hak lütfeylesin! El-inşâ min cedidin fi hizmetina ve harekatina ve cemaatina ve teşkilatina diyoruz. Belli bir dönemde Cenâb-ı Hakk'ın başlattığı o şey yeniden min cedidin lütfeylesin! Bu mevzuda tabii bir gayret, bir cehd istiyor. Ve en leyse lil insan illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura. Kur'an-ı Kerim ifade buyuruyor. Evet. Bu açıdan da hemşirelerimizle, bayanlarla, erkek kardeşlerimizle yapabileceğimiz her şeyi yapmamız lazım. Evet. Şart-ı adi bu. Lütfedecek Cenâb-ı Hak'tır. Günde bin defa o mevzuda istekte bulunuyorsak onu bile az görmeli. Evet, muabednâke hakka ibadetik demeli, muarefnâke hakka marifetik demeli. Sana hakkıyla kulluk yapamadık demeliyiz. Bir yönüyle meleklerin önünde bir kulluğa muvaffak olsak, yine Rabbimizin büyüklüğü, onun bize olan ihsanları karşısında gerekli olan kulluğu yapmadığımızı itiraflı esasen aczımızı, zaafımızı, fakrımızı, yetersizliğimizi, tutarsızlığımızı her defasında vurgulamalıyız. Erkek, kadın, herkes öyle yapmalı Allah'ın izni, inayetiyle. Kendimizi ne kadar küçük görürsek, ne, ne kadar kendimizi sorgularsak, ne kadar iç muhasebeye girersek, ne kadar kendimizle yüzleşirsek, o nispette Cenâb-ı Hakk'ın nezdinde kıymet ifade eder bir hal alırız. İnsan kendini büyük gördükçe küçültmüş olur. Nezd-i üluhiyette, mele-i âlâ'nın sakinleri nezdinde. Belki Cenâb-ı Hak bir gün bütün dünyanın yüzünün apak hale gelmesini sizinle gerçekleştirebilir yani. Bu meselenin, bu hizmetin Hazreti Pir'inki de öyle yani. İşte Van'dan alınıyor, getiriliyor, parlayan oluyor orada. Risale-i Nur külliyatı oluyor. Namüsait şartlar altında Allah Celle Celaluhu binlerce insanın o sayede imana ulaşmasına vesile oluyor. Evet, onların o durumuna bakınca çok engin bir imana sahipler. Etrafındaki insanlar yani. İsimlerini tasdiye gerek görmüyorum. Bu hizmette öyle oldu yani. İzmir'de bir dershane açalım dedik. Onun kirasını verecek gücümüz yoktu. O zamanlar orada müftü vardı. Konyalıydı. Bizden birkaç yaş büyüktü belki. O oraya müftü geldiğinde ben de oraya vaiz olarak gönderilmiştim. Bir gün Ankara'da nasılsa tevafuken beraber buluştuk. Dedim bir iki talebenin bir araya geldiği bir yer var, beraber oraya gidelim. Gittik, o üç dört tane üniversiteli talebeyi görünce uçtu bu. Çünkü o zamanlar hiç yok öyle şeyler. Uçtu. Döndük aynı arabayla galiba İzmir'e dönüyorduk herhalde, öyle aklımda kalmış. Çünkü elli altmış senelik mesele. Yahu dedi Fethullah Efendi, estağfurullah ben efendi filan değilim. Biz İzmir'de de böyle bir şey yapalım falan dedim. Müftü Efendi, benim öyle kadar param yok ki bir dershane kiralayalım. Düşün yani, nereden gelmiş bu mesele? Ben dedi bulurum dedi onu. O hakikaten beş yüz lira buldu. Bizim bu Naci Beylerin ilk kaldığı dershanede, o dershane o zaman mimarlık okulundaydılar onlar. O Mehmet Kalın, Mehmet Atılay filan hepsi orada. Orada öyle bir dershanemiz oldu. Ben dünyayı fethettik zannediyordum kendi kendime. Bir gün geldi, on iki Mart hapisten çıktık. Uzun zaman kaldıktan sonra merhum Nefi Bey arsayı verdi, içinde bina da vardı. O Bozyaka yurdunu yaptık. Allah Allah. Bütün dünya bizim oldu. Yani mebde de böyle başladı o. Dünyanın dört bir yanına arkadaşlar oradan bir iki araba gidiyorlardı. E ama işte bir gün geldi, gördüğünüz gibi yüz yetmiş ülkede bin küsür okul Cenab-ı Hak lütfetti. Yani şu anda bu inkıtağa bakmayın efendim. Bir kısım kimseler, kendini bilmez kimseler kötülük yaptılar.
Kezzap döktüler. O tertemiz kaynağa kezzap döktüler. Ama bir daha olmayacak demek değildir bu. Allah'ın lütfuyla. Bütün Enbiya-i İzam'ın hayat sergüzeştlerine bakınca hepsi öyle olmuş yani. Biri bitince öbürü gelmiş, almış onu götürmüş. Biri bitmiş, öbürü gelmiş, almış onu götürmüş. Allah'ın izni inayetiyle. Kendimizden bilmemeliyiz bunu. Allah yapıyor onu Celle Celaluhu. Ama bize olan o lütfunu da ihsanını da görmezden gelmemek lazım. Hazreti Pir'in ifade ettiği gibi, hani birisi sana bir hilat giydirse, güzelleşsen o zaman, eda endam tam yerinde olsa, deseler sen çok güzelmişsin, estağfurullah, nerede güzellik, nerede ben? E ama işte böyle bu. Doğru yani bir güzellik var ama hilatın. Dolayısıyla da hilatı giydirenin esasen demek lazım. Yani bütün bütün bizde bir şey yok demek değildir. O nankörlük olur. Cenab-ı Hakk'ın lütfu, ihsanı. Evet, demeliyiz. Onu yerinde görmeliyiz. Ve Cenab-ı Hak ne yaptırabiliyorsa onu yapmaya çalışmalıyız.
Muhterem efendim, bir sohbetinizde irşad ve tebliğin konjonktürün hesaba katılarak ve yaşadığımız çağa uygun hale getirilerek ifa edilmesi gerektiğini ifade buyuruyorsunuz. Günümüz şartları nazarı dikkate alındığında irşad ve tebliğde nelere dikkat etmemizi tavsiye buyurursunuz?
Arkadaşlar zannediyorum benden daha iyi bilirler. Yani irşad tebliğ demek, doğru yolu gösterme demek ve o doğru yolu gösterme mevzuunda kullanacağımız argümanları onlara sunma demektir tebliğ. Ve aynı zamanda bunların ikisi de peygamberlik mesleğidir esasen. Ondan sonra da o mücedditlerin, hakiki mürşitlerin. Evet, bu öteden beri Cenab-ı Hakk'ın en sevdiği ibadını tavsif buyurduğu şeydir. Efendim biz de bunu Kuntum hayru ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhavne anil münker. Siz ümmetlerin en hayırlısısınız. Maruf ile emrediyor, aynı zamanda münkerden de insanları alıkoymaya çalışıyorsunuz. Bütün gayretiniz o. İnsanı hakiki manada insan etmeye yönlendiriyorsunuz. Efendim, manevi yapısını adeta ahirete göre bir dantela gibi örgülemeye çalışıyorsunuz. Oraya gittiği zaman yadırganmayacak bir şey deniyor.
Evet, bu, bu bir esas. Fakat esas dediğiniz gibi çok defa konjonktürel oluyor bu. Yani her zaman aynı şeyleri kullanma belki olmayabilir. Yani çağırırsınız birini diyelim, Kafirun suresini kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun. Belki o çağrı ve Er Risale'de görmüşsünüzdür. Efendim, bu ayeti Kabe'nin karşısında okuyanların üzerine Ebu Cehil dahil bütün müşrikler hücum ediyorlar, tartaklıyorlar, dövüyorlar onları. Şimdi öyle bir hitap onları çıldırtıyor yani esasen. Şimdi ün görmüşüm, gün görmüşüm, baştan gelsin baklava. Bu yemek servisinde bile esasen usul çok önemlidir yani konjonktürel olmak çok önemlidir. Bunu bir Kırklareli'nde bir fırıncı Ahmet Efendi vardı, o anlatırdı. İyi güzel yemek yapıyor da bir gün oradaki şeyler gelmemişler, hizmet edenler gelmemişler. Yemeği pişirene esasen yemekleri tevzi etme düşmüş. Ellerini kalçalarına koymuş, o zat öyle yapardı. Öyle bilgiç bir insan tavrıyla onlara ün görmüşüm, gün görmüşüm, baştan gelsin baklava. Bitirdin işi. Evet, bunun gibi yani bir yemek yemede bile bir çorbanın önce konması, salatanın bilmem ne zaman konması, pilavın ne zaman konması, tatlının ne zaman konması bir usule bağlıysa bence bu mesele basit bir mesele değil yani. İnsanların hazmedebileceği şeyler esasen hazmedilebilirlik esprisi içinde onlara sunulması lazım yani. Ne denecekse başta, ne denecekse. E Cenab-ı Hak da Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem Hira Sultanlığında İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak. Bakın burada rahatsız eden hiçbir şey yok. Belki bir paye var esasen. Bir sultanlık vaadi var o zata. Evet, dolayısıyla daha sonra da işte Müddessir suresinde de efendim Müzzemmil suresinde de bütün bunlar hep gözetilmiştir. Bu açıdan da birine bir şey okuyacağımız zaman, anlatacağımız zaman evvela o zatı doğru okumamız lazım. Nereye kadar acaba diyeceğimiz şeylere tahammülü var bunun. Acaba bu diyeceğimiz şeye katlanabilir mi? Yoksa bir tepki mi verir buna? Ben onu iyice çıldırtır mıyım filan. Evet. Bu açıdan da insanları doğru okumak lazım. Günün şartlarını hesaba katmak lazım. Günümüzde çok yaygın şeyler var. Birer realite olarak kabul edilmiş, tabii gibi kabul edilmiş şeyler. Bunları birdenbire görmezlikten gelmek doğru değil. Bunların hepsini görerek Allah'ın izni inayetiyle Ona göre anlatmak lazım. Bir yani. İkincisi seviye mevzu. Yani avam halka bir şey dersiniz, kaynakları söylersiniz, olur onları. Fakat okumuş bir insan okumuşsa, bir lise bitirmişse, bir üniversite bitirmişse mutlaka onun bildiğini bilmek lazım yani. Diyeceğiniz şeylerle bir kısım böyle falsolar yaparsan şayet bence hakkında, o da senin hakkında yanlış bir kanaata sahip olur. Dolayısıyla dinlemez, itibar da etmez, sana itibar da etmez. Bunların hepsini gördük yani. Değişik zamanlarda gördük bunların hepsini. Bu üniversitelerde arkadaşlarımız oldukça gördüğünüz gibi dünyanın dört bir yanında da onlar gittikleri her yerde hüsnü kabul gördüler, ettiler falan. Yani biraz meseleyi temelden bilmek lazım esasen. Bu açıdan da donanım çok önemli. Bu yaptığınız bu kamplar filan bu arkadaşlarımızın esasen mükemmel hale gelmeleri bir yönüyle donanımları çok önemli. Hazır birer mürşit haline geliyorlar bunlar. Allah'ın izni inayetiyle icmali manada böyle diyoruz artık. Fakat detaya gelince kanaat-ı aczanem benim bu halkamız var bizim malum bildiğiniz gibi hadis, tefsir filan. Belki hani otuz tane tefsiri beraber okuyoruz. Belki otuz tane hadisi beraber okuyoruz. Şu anda da yirmi yirmi beş tane var. Fakat düşüncem benim hep diyorum ki ilahiyatı bitirdikten sonra keşke arkadaşlarımız kimisi efendim fiziğe, kimisi kimyaya, kimisi astronomiye, kimisi astrofiziğe gitseler yani. Onları da görseler, bilseler esasen o zaman bütüncül bir ufka esasen mahruti bir ufka ulaşmış olurlar. E başkaları da bu hakiki mürşitlerin eliyle, Allah'ın izni inayetiyle arzu ettikleri şeyleri bulur, elde eder. Evet. Fakat bu birdenbire olacak gibi değil yani. Çok boş bırakılmış bir nesiliz. Boş bırakılmış, dert edinilmemiş bunlar. Dolayısıyla hakikaten itilmiş, atılmış bir yere kalmışız yani. Dinlemezler bizleri. Ama şimdi o istikamette çok ciddi, inandırıcı kıpırdanışlar var. Bu hemşirelerimizin o istikametteki gayretleri de inşallah öyle bir sonuca varır. Tabii bir çözülme, bir dağılma, değerlerimize karşı yabancılaşma durumu oldu yani hususiyle. Osmanlı Devleti Raşid halifelerden sonra dini mübin İslam'ı en iyi anlayan devlettir ki Muhyiddin Arabi o mevzuda onlarla alakalı Kitabı var, göklere çıkarıyor. O Osmanlılar gelmeden evvel yazıyor kitabı. Şecere-i Numaniye. Evet, Arapça Sadreddin Kunevi zannediyorum. Onun şerh yazmış, anlaşılır hale getirmiş. Fakat yine anlamada zorluk çekeriz şimdi. İşin içinde hurufiliye falan giriyor, başka şeylere giriyor. Osmanlıları göklere çıkarıyor. Ama son üç asır için aynı şeyi söyleyemeyiz. Kötüydüler diyemeyiz. Günah olur, iftira olur. Fakat o bir Süleyman Şah gibi, bir Osman Gazi gibi, bir Orhan Gazi, bir Murat Hudavendigar gibi, bir efendim ikinci Murat gibi, bir Fatih Cennet Mekan gibi, Yavuz gibi. Efendim yani öyle değillerdi. Efendim öyle diyorlar. Yavuz Cennet Mekan sekiz sene attan inmiyor. Evet. Ve koskocaman bir dünyaya adeta nizam veriyor. Yani dünya, hususiyle İslam dünyası birliğe, beraberliğe ulaşıyor. Ve yine o iş için bir açılım yaptığı dönemde de vefat ediyor. Zehirleniyor mu? Ne oluyorsa vefat ediyor. Evet, sindiremiyorum ben onu. Bunun gibi ama son zamanlarda sizin de bildiğiniz gibi işte yollar böyle saraylar. Yani bir yerde ba's ü ba'de'l-mevt hadisesine kendini adarsan, o iş için koşarsan sen hep canlı kalırsın. Fakat sen canlandırmayı bırakırsan hiç farkına varmadan sen de mezarı müteharrik bir bedbaht haline gelirsin. Öyle diyor Pir. Belli bir dönemden sonra kıvam kaybedildiğinden esasen her şeyde durmuş. Başkaları zannediyorum o ata binmeyi almış ele ve dolayısıyla bir de vesayet altında kalmışız. Bundan sıyrılmaya bakmak lazım. Kendimiz olmamız lazım. Esasen Allah'ın izni inayetiyle kendimiz olmamız lazım. Evet, bunun için hani bu bozulmuşluk böyle hemen birdenbire bir telkinle düzelecek gibi değil yani. Kılığıyla, kıyafetiyle çok arzu ederiz biz. Devri Risalet Penahi'de olduğu gibi Taife-i Nisa, erkekler onlar gibi böyle. Ve Osmanlı'nın tam işte kıvamı sergilediği dönemde olduğu gibi. Daha başkalarının da yana aynı dönemde. Gördük onların çoğunu Allah'ın izni inayetiyle. Fakat bunlar birden olacak gibi değil herhalde. Yani biraz evvel acizane arz ettim ben.
Birine bir şey okuyacağımız zaman onu evvela doğru okumak lazım. Sonra bir şey okuyorum diye canını okumuş oluruz. Bu hemşireleri bu kadar hizmete amade teşne hakikaten bir araya gelmiş görünce bende de inşiraha vesile oluyor. Ben de yeniden bir güç kazanıyorum. Evet, hemşirelerim de kardeşlerim de Kıtmir'e dua etsinler. Kıtmir. Çu başe çünseki ashab-ı kehf, dahili cennet şevem der zümre ashab-ı tu. O revet der cennet, men der cehennem key revast. O sekke ashab-ı kehf, men sekke ashab-ı tu.